Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Başarılı oyuncumuz Alp Navruz'un yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar, Alp Navruz'un T V T görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını, e, yeni videolarını bir araya toplayıp e, sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, e, kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.